Bu ne lan? Of. Şimdi video zamanı değil mi ya? Merhaba abicim. Ah, ah, ah.
Lan sen miydin? Ben de diyorum kim lan bu? Herkese merhaba arkadaşlar.
Gerizekalı video zamanı gel dedin.
Kıyametçi kanalı, Kıyametçi kanalı.
Geldim işte. O zaman videoya girelim.
Hoş geldiniz. Değil mi dostlar? Herkese merhaba arkadaşlar. Kıyametçi kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ise arkadaşlar Kıyametçi kanalının ilk vid- üçüncü videosu olarak bu oyunlardan e, birini çekeceğiz. E,
Hangisini çekeceğiz? Çiftlik oyunu mu?
evet. O da kazanırsam.
Çiftlik oyunu.
Ne dedi lan bu?
Yüzde yüz kaybedeceğiz. Lan bir dakika baksana şuradan ya. Hangisi şu mu?
Bu evet.
Ya bu mu? Bu mu? Bu mu? Netler misin kamera? Bir dakika. Yok lan netlemedi. Heh, işte.
Şimdi ise
Şimdi işte ne?
şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, çiftlik oyuna giriyoruz. Ranch Rush oyuna girdik. Kamera böyle kalsın.
Tamam. Elim esiyor.
Fresh Games.
Abicim oyunda mısın lan gerizekalı? Ben seni kaydet... Hem de oyunu kaydedemiyorum ki. Küçük kıyametçi oyununa girmişti. Bir küçük çocuk gibi sevinçliydi. İşte arkadaşlar Rail Rush oyunu. Şimdi inek falan alacak mısın? İneğe falan var mısın?
Neyim var? Yani sen varsın.
Ne?
Hiç çaktırma. Şimdi arkadaşlar domatesleri ekiyoruz.
Ek ek ek. Mehsulun bol olsun. Yok artık.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Gerizekalı çiftliğin çok başmış ya.
Ablam oynuyordu da sıfırdan başlamış işte.
<laughs>
Ciddiyim.
Bu arada lan klavye ne güzel görünüyor ya kamerada. Bu arada ya bu video ne kadar talihsiz gidiyor.
Benim de babamda. Babanın bilgisayarı Neden?
Bilgisayarı mı var lan? Birinci elimdeydi video bitti. Sonra sen başlamayı unuttun. <laughs>
Olmalı. Kontaksiyon olmalı.
Lan eve bak.
Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu e, Kıyametçi kanalında çekmeyi çok çok istiyordum ve bugün nasipmiş.
Bu arada arkadaşlar e, abone olduğum kanalların şimdi Ümidi Zıbaba vardı. Bu ondan çıktım çünkü arkadaşlar ne var ne var ne zaman e, yani ki YouTube'a girdiğim zaman onun videosu geliyordu ve e, çıktım ondan, yani gerizekalı gibi. Evet arkadaşlar, şimdi size arkadaşlar bunu belirtmek isterim ki bundan sonra her gün iki tane video gelecek Kıyametçi kanalında, yani ki e, eğlenirsiniz diye. E, bu arada arkadaşlar ben e, Türkiye'de yaşamıyorum. Yani ki Azerbaycanlı biriyim arkadaşlar. O yüzden de Azerbaycanlı sözleri kullanıyorum. Klavyeye bak lan. Kamerada nasıl görünüyor?
Oyna sen.
Evet, şimdi ise arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada süreli bu oyun. Pauzada şu anda. Bir şeyler alınca pauza oluyor. Büyütüyor.
biliyorum çünkü üç bin dolar.
Kaç param var?
Bu arada arkadaşlar bilgisayarımız Rusça olduğu için Rusça yazılmış bazı şeyler.
Nereden?
Bu arada arkadaşlar bu düğmeye basarak bunları yerine değiştirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size belirtmek isterim ki bence çiftlik oyunlarının arasındaki en güzel oyun bu. Yani ki adını sormak isterseniz gelen videoda söyleyeceğim.
Royal Rush.
Evet arkadaşlar, çaktırma.
Abi böyle en iyi açı böyle ya.
Ha, böyle kalsın.
Evet oyna. Benim kolum da tripod görevi görsün böyle.
Bu arada arkadaşlar tripod yapacağız. Bundan emin ol. Aa. Aa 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 aa.
Olabilirsiniz.
Aa.
Adamı arı. Ne oluyor?
Lan gitsenize. Git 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 git. Evet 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 evet. Ee,
Oyun seni duyamaz biliyorsun değil mi?
evet biliyorum. Bu arada oyunun sesini vereyim lan.
Kulaklık olduğu için duyulmaz.
Aa, cidden duyulmuyor lan. Kulaklık olsa bile duyulmuyor.
Lan kulaklığı çıkarsana bir dakika.
Eşeğinize şükür.
Kulaklığı çıkarsana. Ben de duymak istiyorum oyunun sesini.
Oyun sesi var mı ki güya duyasın? Evet arkadaşlar, oyunun sesi varmış, çaktırmayın.
<laughs>
Oo, ne güzel sesler var lan bu oyuna.
Sen daha şimdi mi keşfettin oyunun sesini?
Tane, domates on tane, süt dört tane,
Gö Lan bu ne?
mısır altı tane, bal iki tane.
Arı. Evet. De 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 de.
Lan çekil.
Lan ben tripod değilim senin için.
Tripod lazım diyorum, tripod.
Sen de bayağı zenginmişsin ha. üç bin dolar parası var adamın. Her şey dolu.
Yetişsene lan.
Zamana yetiştirebilecek misin?
Ne yetiştirmeyeyim lan.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun zorlu aşamaları olduğu halde ben bu oyunu halde oynuyorum arkadaşlar. İki
Mesela festival festival var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar o e, festivalde çok para kazanıyorsunuz. Kız biraz çabuk olsaydı keyifli olurdu.
Lan gerizekalı, senden çok çalışıyor kız.
Benden çok çalışıyor.
Evet.
Sus lan. Aa, ben aa. Bu gönder.
Abi oynasana, sen neden oynamıyorsun?
Oh şükür süt geldi.
He, süt mü bekliyordun?
<laughs> Evet, bir tane balımız kaldı.
O da artık.
Onu da aldım.
Kazandık.
Evet arkadaşlar.
Tam dört dakika on dokuz saniye.
Ve videomuzdan bu kadar.
iki.
Evet arkadaşlar, oyunumuzdan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım en önemlisi de eğlenmişsiniz arkadaşlar.
Eğil.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için bunu ve abone ol butonunu kırmızı yapmayın. Ancak e, gri kalsın ve her zaman olduğu gibi. Hoşçakalın.